Bir parfüm düşünün. Ceketinizde bir sezon kokusu kalıyor. O kadar garip bir şey ki yani hani nasıl ürettiniz bunu? Benim parfümlere taktığım bir süreç vardı ve La Vie Est Belle'nin kokusunu inanılmaz merak ediyordum. Ama bir parfüme de o bütçeyi ayırmak istemiyordum açıkçası. O yüzden muadil parfüm arayışına girdim. İşte biliyorsunuz Med var, Bargello var. İnternet sitesinde gezinirken bir tane parfüme denk geldim. Çok fazla yorum yoktu ama olan yorumların hepsi çok iyiydi. Şansımı denemek istedim. Parfümü de 110 TL'ye falan almıştım o zaman. Dedim gelsin, çok çok beğenmezsem beğenebilecek birine bir hediye ederim. Parfüm geldi. Kokusunu da çok beğendim. Çünkü biraz kış parfümü. O zamandan da kıştan bahara geçiş dönemindeydik. Staja giderken falan kullanıyordum. Benim bir tane blazer ceketim vardı. Ceketi o süreçte ablamda unutmuşum. Ablam işte takriben Mayıs ayları falan. Ablam bana ceketi Eylül gibi falan getirdi. Hani bizim evdeydi diyerek. Ceketi kokladım ve kokusu hala duruyordu. O kadar şaşırdım ki. Yani sen bir <laughs> muadil parfümsün ve nasıl bu kadar dayanıklı olabiliyorsun yani. Gerçekten hala kokusunun benzeyip benzemediğini bilmiyorum çünkü hala La Vie Est Belle'yi koklamadım. Ama bir tane saç yağı vardı o süreçte, birinin işte gerçekten La Vie Est Belle gibi kokuyor falan dedikleri bir saç yağı vardı. Onu da almıştım. Kokuları gerçekten birebir neredeyse benziyor. Size hemen şimdi parfüm göstereceğim. Parfüm bu arkadaşlar. Yani bir sezon boyunca ceketimin üstünde kalan parfüm bu. O kadar şaşırtıcı ki. Fiyatı sadece 115 lira falandı. <laughs> Zaten reklam değil. Çünkü neden reklam olsun? Muadil parfüm kullanıyorsanız yani bir bu markaya da göz atmanızı isterim açıkçası.